Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf kazanım kavrama testlerinden dördüncüsü olan canlıları tanıyalım testini birlikte çözelim. Birinci soru, aşağıdaki mantar türlerinden hangisi insan, hayvan ve bitkilerin üzerinde yaşayarak bazı hastalıklara neden olur? A şıkkı parazit mantarları. Evet, cevabımız A şıkkı. Çünkü parazit mantarları insan, bitki ve hayvanlarda çeşitli hastalıklara sebep olur. Örneğin saç kıran hastalığı insanlarda saçının aniden dökülmesine sebep olur. Sakal kıran hastalığı erkeklerde sakalın bir bölümünün aniden dökülmesine sebep olur. Ayak tırnağında görülen mantar hastalığı yine aynı şekilde parazit mantarlarının sebep olduğu hastalıklardandır. Ağızda yara oluşumu şeklinde görülen pamukçuk hastalığı yine parazit mantarlarının sebep olduğu hastalıklardan bazılarıdır. Parazit mantarlarının sebep olduğu hastalıklar eşyaların kullanılmasıyla bir insandan diğerine geçebilir. O yüzden havlu, ayakkabı, terlik gibi eşyalarımızı kesinlikle ortak kullanmamalıyız. Dikkatli olmalıyız. Cevabımız A şıkkı. B şıkkındaki maya mantarları mikroskop ile görülebilen mikroskobik bir canlıdır aynı zamanda. Bulundukları ortamda besin varsa, sıcaklık uygunsa hemen çoğalırlar. Maya mantarları hamurun mayalanarak ekmek yapılmasında, poğaça gibi yiyeceklerin üretiminde kullanılır. Aynı zamanda maya peynir yapımında da kullanılır çocuklar. Etil alkol gibi bazı kimyasallar da maya mantarlarıyla elde edilir. O yüzden B şıkkı olamaz. C şıkkı şapkalı mantarlar. Şapkalı mantarları gözümüzle görebiliriz. Bunların zehirli türleri çoktur. O yüzden eğer işin uzmanı değilsek doğada bulduğumuz şapkalı mantarları yememeliyiz. Hastalık yapmazlar ama öldürürler, öldürebilirler. O yüzden dikkatli olmalıyız. Kültür mantarları bir şapkalı mantar türüdür. İnsanlar tarafından yetiştirilen kısmına beyaz olan şapkalı mantarlara kültür mantarları denir. Protein miktarı çok yüksektir, çok sağlıklıdır. Güvenle tüketebiliriz. Bunlar hastalık yapmazlar. O yüzden D şıkkı da olamaz. Doğru cevabımız A şıkkı. İkinci soru. Aşağıdaki şemada canlılar sınıflandırılarak her gruba ikişer örnek verilmiştir. Şemada boş bırakılan ve numaralandırılmış 1, 2, 3, 4 ile gösterilen yerlere hangi seçenekteki canlılar yazılmalıdır? Şemaya bakalım. Canlılar, bitkiler, hayvanlar, mikroskopik canlılar ve mantarlar olmak üzere 4 gruba ayrılır. Bu bir olan yere ne yazılmalı? Mikroskopik canlılar yazılmalı. O yüzden cevabımız ya A şıkkı ya da C şıkkı çocuklar. B ve D şıkları gitti. Devam ediyoruz. Bitkiler, çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler olmak üzere ikiye ayrılır. Bize örnek verin demişti. Her gruba ikişer örnek. Burada at kuyruğu çiçeksiz bitkiye örnek. O zaman ne olması gerekiyor? Bir tane de çiçekli bitkiye örnek olması gerekiyor. Ispanak çiçekli bir bitkidir. Buradan devam ediyorum. Su yosunu çiçeksiz bir bitkidir. Bir mikroskobik canlıydı. O zaman burada da 3'te de mikroskobik canlıya örnek olması gerekir. Şıklara baktığım zaman bakın Öglena'ya örnek vermiş. Mikroskobik canlıya örnek kimdir? Terliksi hayvandır. Buradaki maya mantarı mikroskobik canlıdır ancak maya mantarı mantar türüdür çocuklar. O yüzden A şıkkımız yine olmaz. C şıkkından devam ediyorum.
Gelelim dördüncüsüne. Mantarlar dörde ayrılır. Kültür mantarı dediği buradaki şapkalı mantarlardır. Küf mantarları, maya mantarları ve hastalık yapan mantarlar olmak üzere mantarlar dörde ayrılır. C şıkkına baktığım zaman maya mantarı örnek verilmiş. Yani iki tane örnek demişti. Birine kültür mantarı demiş, şapkalı mantar çeşidi. Diğerine maya mantarı diyebiliriz. A şıkkındaki tırtıl bir mantar değildir. Tırtıl nedir? Omurgasız hayvandır. O yüzden A şıkkı kesinlikle olamaz. A şıkkı da yanlış. Doğru cevabımız C şıkkı olur. 1'e mikroskopik canlı yazılmalıdır. 2'ye ıspanak, çiçekli bitki örnektir. 3'e terliksi hayvan yazılmalıdır. Terliksi hayvan mikroskopik bir canlıdır. 4'e maya mantarı yazılmalıdır. Çünkü maya mantarı bir mantar çeşididir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olur. Üçüncü soru. Verilen özellikler aşağıdaki canlılardan hangisine aittir? Doğurarak çoğalır, omurgalı hayvandır. En büyük memeli olarak bilinir. Cevabımız D şıkkı. Mavi balinalar çünkü en büyük memeli hayvanlar olarak bilinir. Mavi balinaların boyu yaklaşık 33 metredir. 33 metre boy ve yaklaşık 150 ton ağırlığındadır. 150 ton. O yüzden yaşayan en büyük memeli olarak bilinir. Denizde yaşar. Diğer şıklara da bakalım, neden diğer şıklar değil. A şıkkı ahtapot demiş. Ahtapotlar omurgalı değildir, omurgasızdır. Doğurarak çoğalmaz, yumurtayla çoğalır. B şıkkı deve kuşu. Deve kuşları omurgalıdır ama doğurarak çoğalmaz, yumurtayla çoğalır. O yüzden B şıkkı da olamaz. C şıkkı fil demiş. Filler doğurarak çoğalır, omurgalı hayvandır. Memelidir. Ama filler yaklaşık 4 metre boyundadır. En büyük filler 4 metre boyunda, 7 ton ağırlığındadır. Mavi balina ile karşılaştıracak olursak mavi balinadan çok çok daha küçüktür. O yüzden cevabımız fil de olamaz. En büyük memeli dediği için cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Mikroskopik canlılar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi yalnızca canlı ortamlarda yaşayabilirler demiş. Bu kesinlikle yanlış bir ifade. Çünkü mikroskopik canlılar yalnızca canlı ortamlarında yaşamazlar. Mikroskopik canlılar her yerde yaşayabilirler. Canlı vücutlarında, besinlerin üzerinde, su, toprak, hava gibi cansız ortamlarda, kısaca her yerde yaşayabilir. O yüzden birinci öncülümüz kesinlikle yanlış. Bir olan şıkları eliyorum. A şıkkı gidiyor bakın. B şıkkı, D şıkkı gidiyor. Cevabımız C şıkkı çıktı zaten. Ama yine de bakalım diğer öncüllere de. İkincisi hastalıkların oluşmasına neden olabilirler. Evet, mikroskopik canlılar, bakteriler, virüsler ne olabilir? Hastalıkların oluşmasına neden olabilir. Dişlerin çürümesine neden olabilir. Verem, zatürre gibi hastalıklara neden olabilirler. Bu öncülümüz doğru. İkincisi bazı türleri sütün mayalanıp peynir ve yoğurda dönüşmesinde rol oynarlar. Sütün mayalanıp peynire dönüşmesini sağlayan maya mantarlarıdır. Maya mantarları da mikroskobik canlıdır.
Yoğurda, sütün yoğurda dönüşmesini sağlayan bakterilerdir. Bu da yine mikroskopik canlıdır. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğru. Hangileri doğrudur dediği için 2 ve 3 doğru. Cevabımız C şıkkı olur. Beşinci soru. Aşağıdaki metin TÜBİTAK Bilim Genç sitesinden derlenmiştir. Bu metinde bahsedilen mercanlarla ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Mercanları tanımayan biri onları gördüğünde ya büyük bir kaya ya da bir sualtı bitkisi zanneder. Ancak mercanlar ne bir kaya ne de bir bitkidir. Mercanlar gerçekte birer hayvandır. Sarı, kırmızı, yeşil gibi parlak renkleri avlarını kendilerine çekebilmelerini kolaylaştırır. Maalesef günümüzde bu güzel canlıların yaşamları tehlike altındadır. Bu metinde bahsedilen mercanlarla ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır demişti. Birinci öncülümüz günümüzde nesilleri tamamen tükenmiştir demiş. Bu kesinlikle yanlış. Tamamen tükenmemiş. Bakın bize şurada ne dedi? Tehlike altındadır dedi. O yüzden tamamen dediği için birinci öncül yanlış. İkincisi hayvanlar sınıfında yer alır. Evet, mercanlar hayvandır demişti. Gerçekte birer hayvandır. Şuradan anlıyorum zaten. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncüsü parlak renkleri av bulmalarını kolaylaştırır. Evet, bunu da söyledi. Sarı, kırmızı, yeşil gibi parlak renkleri avlarını kendilerine çekebilmelerini kolaylaştırır dedi. Bu da doğru bir öncül. İfadelerinden hangileri yanlıştır dediği için yalnız bir yanlış. O yüzden cevabımız A şıkkı. Altıncı soru. Yukarıda kendisi hakkında bilgi veren canlı türü aşağıdakilerden hangisidir? Omurgasız bir hayvanım. Vücudumun dışında sert, sert bir kabuğum var. Yumurta ile çoğalırım. Cevabımız kara salyangozu B şıkkı. Çünkü kara salyangozu omurgasız bir hayvandır. Vücudunun dışında sert bir kabuğu vardır ve yumurta ile çoğalır. Diğer şıklara da bakalım. A şıkkı olamaz. Kurbağa demiş. Kurbağalar omurgalıdır. C şıkkı solucan demiş. Solucan omurgasız ama dışında sert bir kabuğu yok. O yüzden C şıkkı da olamaz. D şıkkı timsah demiş. Timsah da olamaz. Çünkü timsah omurgalı bir hayvandır. Doğru cevabımız o yüzden kara salyangozu B şıkkı. Yedinci soru. Yukarıda verilen canlılar incelendiğinde hangi ortak özelliğe ulaşılabilir? Serçe, karga, penguen kuş türleri verilmiş. A şıkkı uçabilme demiş. Hepsi de uçamaz çocuklar. Penguen uçamayan bir kuştur. Çok iyi yüzer penguenler ama uçamazlar. O yüzden A şıkkı ortak olamaz. B şıkkı doğurarak çoğalma demiş. Bunların hiçbiri doğurmaz. Hepsi kuştur. Yumurtayla çoğalır. O yüzden B şıkkı kesinlikle olamaz. C şıkkı besin üretme demiş. Kuşlar besin üretmezler. Besin üreten tek canlılar bitkilerdir. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı omurgaya sahip olma. Cevabımız D şıkkı. Çünkü kuşların hepsi omurgalı hayvanlardır. Hepsi omurgaya sahiptir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olur. 8. soru. Verilen şemada 1 ve 2 ile numaralandırılmış yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Şemaya baktığımız zaman bitkiler iki sınıfa ayrılır. Çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler olmak üzere. O zaman şu 1 yazan yere ne gelmelidir? Çiçeksiz bitki gelmelidir. Yani cevabımız ya A şıkkı ya B şıkkı. C ve D olamaz.
İkincisine baktığımız zaman çiçekli bitkilere örnektir demiş. O zaman ben çiçekli bir bitki örneği yazmalıyım bu iki olan yere. A ve B şıkkı olabilir demiştik. A'da elma var. Elma çiçekli bir bitkidir. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. B şıkkı neden olamaz? Çünkü eğrelti otu çiçeksiz bir bitkidir. Eğrelti otu yazmamız doğru olmaz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Dokuzuncu soru. Şekildeki üçgen ile gösterilen yere hangi omurgalı hayvan grubu yazılmalıdır? Vücutları tüylerle kaplıdır, yavru bakımı vardır, yumurta ile çoğalır. Üçgen olan yere kuşlar yazılmalı. Çünkü kuşların özellikleri verilmiş. Cevabımız D şıkkı. Kuşların vücutları tüylerle kaplıdır, yavru bakımı vardır, yumurtayla çoğalır. Memelilerin vücudu kıllarla kaplıdır. Onlarda da yavru bakımı vardır. Bir de memeliler yumurtayla çoğalmaz, doğurarak çoğalır. Zaten şıklarda memeliler yok. A şıkkı kurbağalar demiş. Kurbağalar yumurtayla çoğalır ama vücutları tüylerle kaplı değil. Islak nemli bir derileri vardır. Balıkların da vücutları pullarla kaplıdır. Yumurtayla çoğalırlar ama yavru bakımı kesinlikle görülmez. Sürüngenlerde de yine vücutları sert pullarla kaplıdır. Yumurtayla çoğalır ama yavru bakımı görülmez. Burada şıklarda yavru bakımı görülen tek canlı kuşlardır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olur. 10. soru. Oda sıcaklığında açıkta bırakılan yiyeceklerin çok kısa sürede tat ve kokularının değişerek bozulduğu gözlenmiştir. Bu duruma sebep olan canlılar hangi canlı sınıfına ait olabilir? Cevabımız C şıkkı, mikroskobik canlılar. Çünkü mikroskobik canlılar yani küf mantarları, bakteriler yiyeceklerin çok kısa sürede bozulmasına, tat ve kokularının değişmesine sebep olabilir. Açıkta bırakılmamaları gerekir. Dikkat etmeliyiz çocuklar. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olur. Diğer şıklardaki A şıkkındaki bitkiler, B şıkkındaki hayvanlar, D şıkkındaki şapkalı mantarların yiyecekler üzerinde böyle olumsuz etkileri yoktur. O yüzden 10. sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olur. 11. soru. Verilen tabloya göre 1 ve 2 ile gösterilen canlılar hangileri olabilir? Tabloya bakalım. Birinci canlımız besin üretebiliyor mu? Evet demiş. Doğurarak çoğalıyor mu? Hayır. Çiçeği var mı? Hayır. Besin üretebildiğine göre bu kesinlikle bitkidir. Ama çiçeği olmadığına göre o zaman bu çiçeksiz bir bitki. Yani cevabımız ne olacak? Ya eğrelti otudur ya da at kuyruğudur. A ve C olabilir. Leylak ve menekşenin çok güzel çiçekleri var. Çiçekli bitkilerdir. O yüzden B ve D şıklarını eliyorum. A ve D şıkları çiçeksiz bitki olduğu için buradan devam ediyorum. İkinci canlımız besin üretebiliyor mu? Hayır demiş. Doğurarak çoğalıyor mu? Evet. Çiçeği var mı? Hayır. Demek ki bu bir hayvan, memeli bir hayvan. Doğurarak çoğaldığı için. 2'ye bakıyorum, ne olabilirdi? Ya A şıkkı ya C şıkkı demiştik. A şıkkında 2'ye yarasa demiş. Evet, yarasa doğurarak çoğalır. Yavrusunu sütle besler. Uçan memelidir. O yüzden cevabımız A şıkkı. C şıkkında baykuş demiş. Baykuşlar yumurtayla çoğalır, doğurmazlar. O yüzden C şıkkını da eliyorum. 11. sorumun doğru cevabı A şıkkı. Evet, 12. ve son sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerin yanındaki kutucuklara doğru ise D, yanlış ise Y olduğu belirtildiğinde yukarıdan aşağıya hangi sıralama elde edilir?
Hemen bakalım tablomuza. Birincisi, şapkalı mantarların bazıları yiyecek olarak kullanılabilir. Evet, özellikle kültür mantarları yiyecek olarak kullanılabilir. Bazıları dediği için ifademiz doğru. Bazıları çok zehirli çünkü, hatta doğadaki şapkalı mantarların çok büyük bir oranı zehirlidir. Dikkatli olmamız gerekir. Ama kültür mantarlarını güvenli bir şekilde tüketebiliriz. Birincisi doğru. İkincisi, mantarlar ılık ve karanlık ortamları sever. Evet, bu da doğru. Üçüncüsü, mantarların hepsi gözle görülebilir demiş. Bu yanlış. Mantarların hepsi gözle görülemez. Küf mantarları ve maya mantarlarını gözümüzle göremeyiz. Ancak mikroskop yardımıyla görebiliriz. Dördüncüsü, maya mantarları çoğalırken gaz kabarcıkları çıkarır. Evet, bu da doğru. Ekmek mayalanırken bunu fark ederiz. Kabarmasının sebebi karbondioksit gazıdır. Hatta elimizle karıştırdığımız zaman o sesi bile duyabiliriz. Oradaki kabarmayı sağlayan şey nedir? Gaz kabarcıkları, karbondioksit gazıdır. Bu da doğru. Doğru, doğru, yanlış, doğru. Hangi şıkkımızda var? B şıkkımızda var. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.